Merhabalar arkadaşlar, ben Esra Hoca. Bursa Şehir Koleji dokuzuncu sınıf kimya derslerine devam ediyoruz. Maddenin halleri ünitesinde kalmıştık. Maddenin hallerinde arkadaşlar hemen başlayalım. Öncelikle maddenin fiziksel hallerinden bahsedeceğiz. Bunlar katı, sıvı, gaz olmak üzere üç temel hal var. Şimdi bunların dışında bir de plazma hali var. Bunlara, buna daha önce değiniyorduk ama artık bu e, müfredat dışı olduğu için artık buna değinmeyeceğiz. Hemen başlayalım. Katıdan sıvıya geçerkenki hal değişimi. Bu arada siz de benimle birlikte not alırsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz not almak kalıcılığı arttırır arkadaşlar. Notlarınız mutlaka bulunsun, önemli. Devam ediyoruz. Katıdan sıvıya geçerkenki hal değişimine erime diyoruz arkadaşlar. Erime. Sıvıdan gaza geçerkenki hal değişimine buharlaşma diyoruz. Buharlaşma. Gazdan sıvıya geçerkenki hal değişimine yoğunlaşma ya da bir diğer ismiyle yoğuşma. Sıvıdan katıya geçerkenki hal değişimine ise donma diyoruz. Katıdan gaza geçerkenki hal değişimi, en çok karıştırılan iki hal değişimine geldik. Katıdan direkt gaza geçerken arkadaşlar süblimleşme vardır. Süblimleşme ve gazdan katıya geçerken kırağılaşma vardır. Kırağılaşma. Süblimleşmeye en bariz vereceğimiz örnek arkadaşlar naftalindir. Biliyorsunuz hani böyle güveler e, çamaşırları yemesin diye annelerimiz sandıkta bir şeyler saklarken daha çok kullanıyor. Naftalin ne oluyor arkadaşlar? Direkt katı halden gaz hale süblimleşiyor. Veya mesela kırağılaşmayı şöyle günlük hayattan biliyor olabilirsiniz. Mesela kırağı düşmüş derler. Coğrafya dersinde anlatılır kırağı. Nedir o? Havadaki su buharının direkt katı hale dönüşmesine deniyor veya işte biz bu olaya kırağılaşma diyoruz. Aslında aynı şey. Ee, geldik arkadaşlar bu maddenin başında verdiğimiz birkaç tane temel sözel ifadeye. Bunlar nedir? L P G, L N G, spreylerde kullanılan itici gazlar, soğutucu akışkanlar gibi. Şimdi bu ikisi çok fazla karıştırılan iki kavram. Bunları nasıl ayırt edeceğiz? L P G nedir? L N G nedir? P harfinden anlayacağınız şekilde çağrışım yapsın arkadaşlar. Petrol gazı. Peki bu L nedir? Likit. Likit petrol gazı demek arkadaşlar. Sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Hemen yazalım. Likit, likit petrol gazı. Sıvılaştırılmış petrol gazı. Sıvılaştırılmış petrol gazı. Bu arkadaşlar petrolün damıtılması ile elde ediliyor. Hemen yazalım. Petrolün damıtılması ile elde edilir. İki tane e, karbon kimyasına geldiğiniz zaman on ikinci sınıfta göreceksiniz. Çok önemli iki tane gaz vardır. Propan ve bütan. Bunların karıştırılmasıyla elde edilen bir gaz çeşididir. Bunların karışım oranları her ülkede farklılık gösteriyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bizim ülkemizde yüzde otuz propan, yüzde yetmiş bütan şeklinde karıştırılıyordu. Dedik, geldik L N G'ye. L N G liquid, Liquid Natural Gas. Bu arada L P G'nin kullanım alanları var. Onları da unutmadan söyleyelim arkadaşlar. Geçmiş olmayalım. Mesela ısıtma, ısınma, pişirme veya araç yakıtı olarak kullanılır arkadaşlar L P G. Bu eskiden, şimdi daha çok doğal gaz kullanılıyor mutfaklarda ama eskiden arkadaşlar e, tüplü e, pişirme e, sistemi vardı mutfaklarda. Yani annelerimiz tüple yemek pişirirler, pişirirlerdi. İşte onun içindeki tüp L P G gazıdır demiş olalım. Geldik L N G'ye. Liquid, liquid natural gas. Natural gas. Natural ne demekti? Natural doğal, değil mi? Doğal gaz. Doğal gaz deyince aklımıza bizim kullandığımız doğal gaz geliyor. Liquid natural gas yine sıvılaştırılmış doğal gazdır arkadaşlar. Yazalım. İyice öğrenelim ki bir daha artık bunlar karışmasın. Liquid natural gas. Natural gaz. Ya da sıvılaştırılmış, bizim bileceğimiz anlamda sıvılaştırılmış doğal gaz. Ve doğal gaz deyince de arkadaşlar yine karbon kimyasından aklımıza gelecek olan metan gazı gelsin arkadaşlar. Yaklaşık yüzde doksanı C H dört dediğimiz metan gazından oluşur diyelim arkadaşlar ee, doğal gazın. Peki bunu neden doğal gazı sıvılaştırıyoruz? Doğal gaz arkadaşlar bir yerden bir yere e, sevk edilirken boru hatları kullanılarak gönderilir. Ama eğer e, deniz geçecek bir yere gönderiliyorsa, mesela başka bir ülkeye, o zaman arkadaşlar boru hatlarıyla değil sıkıştırılarak, yüksek basınç altında sıkıştırılarak sıvı hale geçiriyoruz. O sıvı hal artık tankerlerle veya farklı şekillerde gemilere yüklenip o şekilde gönderiliyor. Dolayısıyla bu sıvılaştırmak bizim işimizi kolaylaştırmış oluyor dedik. Neden sıvılaştırıyoruz? Canımız mı sıkılıyor? Hayır. Bu bizim daha çok işimizi kolaylaştırıyor değil. Bu ikisini bitirdik. Geldik spreylerde kullanılan itici gazlara. Arkadaşlar bazı gazlar var. Bunların üstüne yüksek basınç uyguluyoruz. Ne gibi gazlar? Yazmış olalım aynı zamanda. Propan gibi veya N-bütan gibi, propan, N-bütan ya da izobütan, karbondioksit en çok bilinenlerden mesela karbondioksit gazları gibi gazlar, gazlar yüksek basınçla, yüksek basınçla sıvılaştırılır ve sıkıştırılır.
Sonra üstündeki basıncı kaldırdığımız zaman arkadaşlar içindeki sıvı tekrar püskürtülerek gaz hale geçiyor. Mesela bu nerede kullanılıyor? Parfümlerde kullanılır, deodorantlarda, ilaç yapımında kullanılır arkadaşlar. Biliyorsunuz sprey biçiminde kullanılan birçok ilaç var. Bunların tamamında kullanılabiliyor. Çok fazla lafı uzatmadan ne diyeceğim? Tekrar, tekrar e, gaz hale geçerek, gaz haline geçerek ileri doğru püskürtülür, püskürtülür. İlaç, parfüm ve benzeri yapımında kullanılır diyeceğim. Geldik soğutucu akışkanlara. Arkadaşlar buzdolabı gibi, klima gibi bazı cihazların içinde bir takım soğutucu sıvılar vardır. Bunlar buharlaşırken ortamdan ısıyı çekerler, ortamı soğuturlar, tekrar sıvı hale geçerler ve tekrar buhar hale geçerler. Buhar hale geçerken yine ortamdan ısıyı alıyor. Şimdi bu dönüşüm şeklinde, yani burada gördüğünüz sıvı gaz, gaz sıvı ya da işte gaz demeyelim yanlış olmasın. Sıvıdan buhara, buhardan tekrar sıvıya dönüşüm halinde her sıvıdan buhara geçerkenki hale e, halde arkadaşlar ortamdan ısıyı almış oluyor ve ortamı sürekli soğutmuş oluyor. Bu şekilde e, soğutucu akışkan adını almış oluyor ve ortamı soğutmuş oluyor arkadaşlar. Nedir mesela bunlar? Amonyak, metil klorür, bu gibi maddeler soğutucu akışkan olarak biliniyor. Bunların arkadaşlar kritik sıcaklığının çok çok yüksek olmasını isteriz. Kritik sıcaklığı gazlar konusunda işleyeceğiz. Kritik sıcaklığın üstüne çıkıldığı zaman tekrar sıvı faza dönülmüyor. Bu yüzden kritik sıcaklığı olabildiğince yukarıda tutmak isteriz ki tekrar o döngü kendi halinde sağlanabilsin. Yani tekrar sıvı, tekrar gaz, tekrar sıvı, tekrar gaz olabilsin diye. O zaman ne diyeceğiz? Kritik, kritik sıcaklığı çok yüksek olan ee, sıvıların gaz haline geçerken ortamdan ısı alarak ortamı soğutması prensibine dayanır.
Nedir mesela arkadaşlar? Örnek verelim hemen. Metil klorür güzel bir örnek olur. Az önce bahsettik. Metil klorür. Başka ne olabilir? Amonyak ve benzeri diyelim arkadaşlar. Ee, burada başka vereceğimiz bir şey. Nerede, nerelerde kullanılır? Onları da söyleyelim arkadaşlar. Buzdolabı, buzdolabı, klima gibi soğutucularda kullanılır. Burada arkadaşlar son kez bahsetmek istediğim bir şey var. Biliyorsunuz havanın içinde bir çok çeşit e, gazlar vardır arkadaşlar. Azot gazı, oksijen, hidrojen, ağzımızdan çıkan karbondioksit. Bunların hepsi, bütün gazlar, bütün gaz molekülleri veya atomları atomik halde bulunuyorlarsa şayet bunlar arkadaşlar homojen bir şekilde bulunurlar. Yani karbondioksit sen bir tarafa geç, oksijen bir tarafta dursun, böyle değil. Homojen. Birbiri içinde homojen bir karışımdır. Aslında bütün gazlar veya atmosfer bir çözeltidir. Ee, gaz çözeltisidir. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Havayı kısaca şöyle yüzdelik olarak içinde en çok bulunan gaz hangisi? Onu belirleyelim arkadaşlar. Havada en çok bulunan gaz yüzde yetmiş sekiz oranında azot gazıdır. Sonrasında onu takip eden en yüksek oran arkadaşlar yüzde yirmi bir oranında oksijendir. Onu takip eden yüzde bir oranında artık diğer gazlar diyeceğiz. Bunun içinde diğer atmosfer gazları geliyor arkadaşlar. Sera gazları geliyor veya hidrojen geliyor vesaire. Bizim bilmemiz gereken şey burada azot. Azotun doğada çok fazla bulunuyor olmasını bilelim, aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi katı diyeceğiz, sıvı ve gaz şeklinde ünitemizi nihayete erdireceğiz inşallah. Bu kısmımızda katılardan bahsedip onları bitirmeyi planlıyorum. A diyoruz, katılar. Arkadaşlar katıları ilk anlamda bilmemiz gereken e, katılarla ilgili ilk şey maddenin en düzenli halidir biliyorsunuz. Hemen yazalım. Maddenin en düzenli halidir. Hemen aklımıza ne gelecek? Hareketler. Üç tip hal, hareket vardır arkadaşlar. Titreşim, öteleme, dönme. Katılar o kadar düzenlidir ki, o kadar böyle sıkı sıkı düzenli dururlar ki çok fazla hareketleri yoktur. Bunlar sadece, sadece titreşim hareketi yapabilirler. Sadece titreşim hareketi yaparlar. Sertler ve sıkıştırılamazlar. Bunu bilelim arkadaşlar. Sıvılar da aynı şekilde. Sıvıların evet arasındaki boşluklar katılara göre biraz daha fazladır ama sıvıların sıkıştırılabilirliği ihmal ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hem katıları hem sıvıları sıkıştırılamaz kabul edeceğiz. Katılar için bir de buna sertlik geliyor arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Katılar için serttir ve sıkıştırılamaz.
Serttirler ve sıkıştırılamazlar diyelim. Şimdi katıları ikiye ayıracağız arkadaşlar. Geldik artık yavaş yavaş işin e, karıştırdığımız e, kallavi kısmına. Ne diyeceğiz? Bir, amorf katı. Bir, amorf katılar. İki, kristal katılar. Hemen tanımlayalım arkadaşlar. Ya da şöyle karşılaştırmalı gidelim ki ikisi arasındaki farkı çok iyi bilin. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Her ikisi için de bu üç madde geçerlidir. Yani amorf katıları birazdan tanımlayacağız. Sanki sıvıymış gibi algılanıyor. Hayır, onlar da serttir ve sıkıştırılamaz. Birazdan lastik, ruj, tereyağı diyeceğiz. Sanki e, sert değil ya da katı özelliği taşımıyormuş gibi düşünüyoruz. Hayır, bu özellik amorf katılar için de geçerlidir. Öncüllü sorularda çok fazla karşımıza gelen bir şeydir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, peki nedir amorf katı veya ne gibi özellikleri vardır? Karşılaştırarak gidelim. Arkadaşlar ilk anlamda ilk karşımıza çıkacak şey belli geometrik şekilleri yoktur. Belli geometrik şekilleri yoktur. Düzenli bir istiflenmeye sahip değildir arkadaşlar. Gelişi güzel istiflenme vardır. Gelişi güzel istiflenir. Burada nedir kristal katılarda? Tam tersi, belli geometrik şekillere sahiptir. Belli geometrik şekle sahiptir. Ya da şekilleri vardır diyelim. Ne diyeceğiz? Düzenli, düzenli istiflenmeye sahiptir. Düzenli istiflenmeye sahiptir. Hemen devam edelim. Bu kısmı bitireceğiz arkadaşlar. Katıların kategorizasyonunu sonraya bırakacağız. Amorf katıları şöyle düşünelim arkadaşlar. Şöyle kafasına göre gelmiş, dizilmiş bir takım türleri, tanecikleri görelim arkadaşlar. Hani böyle belli düzgün bir şekle sahip değil de böyle düzensiz bir şekilde istiflenmiş bir katı şekli düşünelim. Ama kristal katılar böyle daha düzgün olacak. Test kitaplarında daha düzgün görseller göreceksiniz ama hemen hemen böyle bir şekil ile kafanızda canlanabilir arkadaşlar. Kristal katı deyince böyle düzgün düzenli istiflenme, amorf katı deyince kafasına göre takılmış tanecikler düşünün, hayal edin. En bariz belirgin özelliklerinden biri de arkadaşlar erime noktası, kaynama noktasıdır. Amorf katılarda belli erime noktası, kaynama noktası yoktur. Belli erime noktası, kaynama noktası yoktur. Camsı geçiş sıcaklığı diye bir şey vardır arkadaşlar. Camsı geçiş sıcaklığı vardır.
Sıcaklığı vardır. Nedir bu camsı geçiş sıcaklığı arkadaşlar? Şöyle söyleyebiliriz. Ee, ısıtıldıkları zaman önce yavaş yavaş yumuşayarak esneklik kazanırlar. Sonra yumuşamanın başladığı bu sıcaklığa biz camsı geçiş sıcaklığı deriz. Yani bunlar esnek yapıda mı, esnek yapıdalar mıdır? Evet. Esnemeye, esnemeye başladıkları, başladıkları yumuş, yumuşamaya başladıkları sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı denir. Denir. Biraz hayal etmeye çalışalım bu kavramları arkadaşlar. Çok soyut kalmasın. Kristal katılar nasıldır arkadaşlar? Onların belli erime noktası, kaynama noktası vardır. E, E N K N olarak yazıyorum. Erime noktası, kaynama noktası olarak bilelim arkadaşlar. Peki başka nedir? Ee, en bariz örneklenen örnekler verelim arkadaşlar. Ne diyebiliriz mesela amorf katıya? En çok test kitaplarında çıkan kısmı tereyağı bir amorf katıdır. Başka plastik, başka arkadaşlar lastik bir amorf katıdır. Ruj çok fazla karşımıza çıkar ve en bariz olan örneği cam bir amorf katıdır arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yazdık. Buradan çok güzel şıklı bir soru çıkar. Bunlara dikkat edelim. Kristal katıları arkadaşlar kendi işlerinde dörde ayıracağız. İyonik kristaller, kovalent kristaller, metalik kristaller, moleküler kristaller diye. Buna da artık diğer dersimizde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.